Bugün matematikten yeni konuya geçiyoruz. Konumuzun adı geometrik cisimler. Daha önceki sınıflarda geometrik şekilleri öğrenmiştik. Neydi bu? Bütün kenarları birbirine eşit olan şeklimiz
Kare.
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 Üç kenarı olan şeklimiz üçgen.
Üçgen.
Karşılıklı kenarları birbirine eşit olan
Dikdörtgen.
Dikdörtgen.
şeklimiz dikdörtgen.
Dikdörtgen.
İçi dolu olan yuvarlak şeklimiz de daire.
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 Bunu birinci sınıftan beri biliyoruz. Bugün öğreneceğimiz de bu şekilleri kullanarak oluşturulan cisimler. Mesela kare yüzeyleri kullanarak bütün yüzeyleri kare olan bu cismi oluşturduğumuzda bu cismin adı ne olur?
Küp.
Bütün kenarları kare ise bu cismimizin adı küptür.
Küp.
Evet çocuklar, bunun adı küp. Üstü ve altı gördüğünüz gibi üçgen, tavanı ve tabanı üçgen olan bu şeklin kenarları dikdörtgenden oluşan bu cismin adı, evet,
Hocam üçgen prizma.
üçgen prizma. Adını nereden aldı?
Hocam altından ve üstünden.
Üçgen prizma adını nereden aldı? Tabii ki tavan ve taban alanından. Eğer e, tavan ve taban alanı üçgense adı da üçgen prizma. Şimdi bu şekle bakıyorum. Nedir? Üstü ve altı kare, kenarları dikdörtgen. Şimdi ben buna ne diyeceğim bu cisme? Evet Ali.
Dikdörtgen prizma.
Dikdörtgen prizma mı diyeceğim? Evet Yunus.
Öğretmenim kare prizma.
Kare prizma. Neden dikdörtgen prizma demedim de kare prizma dedim?
Öğretmenim çünkü altı ve üstü kare.
Alt ve üst tabanı kare olan cisme biz kare prizma diyoruz. Son olarak bakın üst yüzeyi, yan yüzeyi, bütün yüzeyleri nedir? Dikdörtgen. İşte böyle ama bütün dikdörtgenler aynı değil. Yan yüzeylerindeki dikdörtgenler farklı, tabanındaki ve altındaki dikdörtgenler farklı. Yani üst yüzeyi, alt yüzeyi dikdörtgen olan bu cisme ne diyorum?
Dikdörtgenden.
Evet çocuklar, bugün geometrik cisimleri öğrenmeye başladık. Tahtamızda çizdik. Küp, üçgen prizma, kare prizma, dikdörtgen prizma, silindir ve koni bizim öğrendiğimiz geometrik cisimler. Şimdi bunları üç boyutlu olarak göstereceğim. Bakın bütün yüzeyleri kare olan bu cisim bir nedir?
Ka
Küp.
Küptür. Bu küp. Elime aldığım bu cisim bakın üstü ve altı kare, kenarları dikdörtgen.
Kare.
O zaman bu nedir?
Kare prizma.
Altı ve üstü kare olduğu için kare prizma.
Kare prizma.
Şimdi buna bakın.
Burası dikdörtgen, burası dikdörtgen. Bütün yüzeyleri dikdörtgen. O zaman bu cismin adı dikdörtgen prizma.
Dörtgen. Dikdörtgen prizma.
Bu da yine bakın üstü ve altı kare, kenarları dikdörtgen. Nedir o zaman?
Kare prizma.
Altı ve üstü kare olduğu için kare prizma.
Kare prizma.
Bakın altı ve üstü üçgen, kenarları dikdörtgen de olabilir, kare de olabilir.
Üçgen. Üçgen prizma.
Ama bizi alt ve üst tabanı ilgilendiriyor. Üçgen olduğu için
Üç.
Üçgen
adı
Üçgen prizma.
prizma.
üçgen prizma. Evet, altı ve üstü daire yani yuvarlak.
Silindir.
Evet, kenarı dikdörtgen de kare de olabilir.
Silindir.
Bu şeklimizin, cismimizin adı silindir. Evet, burada bakın silindirin iki tane yuvarlak yüzeyi vardı. Bu cismin bir tane yuvarlak yüzeyi var. Neye benziyor?
Huni.
Şapka, huni. Evet, huni, şapka. O tarz değil mi? Bunun adını bilen var mı? Evet, koni.
Koni.
Bunun adı koni. Son olarak çocuklar, şöyle bir cismim var. Bunun adını bilen var mı?
Dikdörtgen.
Dikdörtgen yok ki burada. Bu bakın neye benziyor?
Daire.
Kullandığımız
Dünyaya benziyor.
dünyaya benziyor. Biz ona ne diyorduk?
Daire.
Dünya.
Evet.
O daire.
Küre, küre çocuklar. Bu da küre. Neymiş?
Küre.
Küre.
Evet. Evet çocuklar, bu nedir? Bir küp. Bütün yüzeyleri ne, neyden oluşmuştur? Kareden. Yüzey dediği yer neresi? Şuralar. Peki kaç tane yüzeyi var? Sayalım. Bir, iki, üç, dört,
Dört.
Beş.
beş, bir de altı.
Altı.
Altı. Altı tane yüzey var. Yüzey dediği bu alanlar. Ayrıt dediği çocuklar şu birleşme yerleri var ya, oralar. Kaç tane ayrıtı var küpün bakıyoruz. Bir, iki, hatta kırmızı kalemle çizelim ayrıtları.
İki.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Kaç tane ayrıtı varmış?
On iki.
On iki.
on iki tane ayrıt. Ayrıt dediği şuralar. Şimdi köşelerine bakacağız. Köşelerini de yeşil kalemle yapalım. Köşeleri nereler? Şuralar değil mi? Mesela bunun köşesi neresi? Burası. Bunun köşeleri de burası. Kaç tane köşesi var? bir,
Bir, iki,
İki.
iki, üç,
Üç.
üç,
dört tane Yukarıda, dört tane de aşağıda, toplam sekiz tane köşesi
Aşağıda. Sekiz.
Sekiz.
var. O zaman bir küpün altı tane yüzeyi, on iki tane ayrıtı, sekiz tane de köşesi vardır.
Köşesi var.
Evet çocuklar, bu nedir? Bir küp. Bütün yüzeyleri ne, neyden oluşmuştur? Kareden. Yüzey dediği yer neresi? Şuralar. Peki kaç tane yüzeyi var? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, bir de altı.
Beş. Altı.
altı. altı tane yüzey var. Yüzey dediği bu alanlar. Ayrıt dediği çocuklar şu birleşme yerleri var ya, oralar. Kaç tane ayrıtı var küpün bakıyoruz. bir, iki, hatta kırmızı kalemle çizelim ayrıtları.
İki.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Kaç tane ayrıtı varmış?
On iki.
on iki tane ayrıt. Ayrıt dediği şuralar. Şimdi köşelerine bakacağız. Köşelerini de yeşil kalemle yapalım. Köşeleri nereler? Şuralar değil mi? Mesela bunun köşesi neresi? Burası. Bunun köşeleri de burası. Kaç tane köşesi var? bir, iki, üç, dört tane yukarıda.
İki. Üç.
dört tane de aşağıda.
Aşağıda.
Toplam sekiz tane köşesi
Sekiz.
Sekiz.
var. O zaman bir küpün altı tane yüzeyi, on iki tane ayrıtı, sekiz tane de köşesi vardır.
Köşesi var.